Herkese selam arkadaşlar, merhabalar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi bugün yeni bir oyun çekecektim fakat bazı aksilikler yaşadık maalesef. Bu sebepten dolayı dün çekmiş olduğum videoyu silmek zorunda kaldım. Çünkü videoyu çektim kardeşim, şimdi buradan ismini vermeyeceğim. Kimseyi rencide etmek, küçük düşürmek ya da ne bileyim üzmek istemiyorum gerçekten. Bu sonuçta bir oyun kanalı, sonuçta bir eğlence kanalı, sonuçta bir komedi kanalı. Açık ve net söyleyeyim, bu kanalda küfürdür, argodur, ne bileyim yani küçük arkadaşlarımızın da, kardeşlerimizin de, kendi yaşıtlarım olsun, büyüklerim olsun, herkesin gönül rahatlığıyla ailecek izlenebilecek bir kanal yani. Sonuçta nice oyun kanalları var. Argodan, küfürden, ağzından, her türlü saçmalıktan, sapandan eksik olmayan kanallar var. Milyon izleniyor, milyon takipçileri var. Sıkıntı değil. Bizi seven sever, sevmeyen sevmez, o ayrı mesele. Yeni kardeşlerimiz de geldi zaten kanalımıza, sağ olsunlar, desteklerini sundular. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Baştan söyleyeyim yani Brawl Stars diye bir oyuna başladım. Tamam, oyun eğlenceli, zaten eğlenmek için oynuyoruz. En başta eğlendirmek için oynuyoruz. İzleyicilerimizin güzel vakit geçirmesi için, günlük hayatlarında gerekirse biraz sıkıntılarından kurtulsunlar diye ya da ne bileyim vesaire vesaire işte küçük kardeşlerimiz eğlensin diye çekiyoruz bu videoları. Elimizden geldiğince eğlenceli vakit geçirmek istiyoruz. Ki bu oyunda da yani gözükmüyorsunuz da ya da ne bileyim sesiniz bile duyulmuyor. Ama videolarıma çıkmak istemeyen kardeşimiz oldu. Dün videosunu çektim. Kardeşim videoya çıkmak istemedi. Şöyle bir sıkıntım var. Benim dört bin saatim dolmadı arkadaşlar. YouTube'da para kazanmayı açabilmek için bin abone dört bin saat istiyor. Yani biz de dört bin saati dolduramadık. Hatta yarıya bile gelemedik. Hiç önemli değil. Gelemeyelim de. O da önemli değil. Ama verilen bir emek var sonuçta. Bir video editlemişim. Bir video çıkarmışım. Eğlenceli olmuş, güzel olmuş. Zaten benim için en önemlisi o. Kardeşime de hani dün beraber oynadım. Kardeşime de güzel bir anı olsun diye çekmiş olduğum bir video. Hiçbir art niyet olmayan, hiçbir küfür, argo, hiçbir şey olmayan güzel bir eğlenceli video oldu. Ama ben videoda çıkmak istemiyorum dedi yorumda ve sildim attım. Yani bunca verdiğim emektir, ne bileyim güzel yorumlardır, güzel etkileşimlerdir ya da ne bileyim bir şey demek istemiyorum ya. Zaten o kardeşimizi de oyundan çıkardım arkadaş listesinden. Yani sizden tek ricam, bakın I D yazan yerde ya I D üf, neyse adı NeCo BuBa. Benim ismim NeCo BuBa I D'm. Arkadaşlar beni buradan lütfen ekleyin yorumlara. Yazmanız bakın gerçekten benim işime gelir. Çünkü etkileşimimi arttırır. Ama yorumlara kendiniz de yorulmayın yazmak için. I D'mi yazın, beni ekleyin, ben zaten yüzde doksan dokuz kabul ederim. Şunu da baştan söyleyeyim. Hani ben fazla içerik üretmeye çalışıyorum ama vakit bulamıyorum. Sonuçta bir aile babasıyım. Sonuçta dışarıda çalıştığım bir işim var, gücüm var. Hani YouTube'dan bir gelir elde eden bir insan değilim şu an. Çok fazla bir içerik üretemiyorum. Bu sebepten dolayı içeriklerimin kaliteli olmasını istiyorum. Güzel olmasını, eğlenceli olmasını istiyorum ve ürettiğim içeriği silmek gerçekten beni üzüyor arkadaşlar. Gerçekten üzüyor. Lütfen ve lütfen Bu oyunda arkadaşlar kısmındaki, bu kısımdaki kardeşlerim lütfen eğer ki videoda gözükmek istemiyorsanız arkadaşlar olarak eklemeyelim birbirimizi. Baştan söyleyeyim. Herkes için geçerli bu. Benim çektiğim videolarda gözükmek istemiyorsanız bu arkadaşlar kısmında olmayın. Beni eklemeyin. Ben de size eklemeyeyim. İsminizi, I D'nizi vermeyin. Ben burada gerçekten sizler için güzel, eğlenceli içerikler olsun. Hani anıdır ya bu, hani oyuna girdik, eğlendik, güldük. Bir anımız oldu. Yani zaten burada profesyonel oyuncu olma iddiam yok. Ben her zaman diyorum acemi bir oyuncuyum. Buraya eklediğim arkadaşlarımın yüzde doksanı benden daha iyi de oynuyor olabilir. Hiç sıkıntı değil. Benim amacım eğlenmek, eğlendirmek, güzel vakit geçirmek vesaire vesaire. Dün çekmiş olduğum videonun, dünkü kardeşim de zaten büyük ihtimalle küçük bir kardeşimiz. Neyse o kısımlarını çıkaracağım. Dün çekmiş olduğum videoyu tekrar yayınlayacağım. Biraz kısa olacak ama yapacak bir şey yok. Bugün de oyun çekemedik. Çünkü bu moralle zaten güzel bir video da çıkaramazdım. Dün atmış olduğum videoyu <laughs> kesip kırpıp artık ne kadar bir video çıkarsa o kadarlık bir videoyla sizlere sunacağım. En kısa zamanda da kendimi toparlayıp güzel, eğlenceli içerikler yapmış olacağız. Dünkü videoya geçelim o zaman. Selamünaleyküm, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün yine sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta ilk çektiğimiz videomuz vardı. O videoda oyunla alakalı pek de bir şey bilmediğimiz için fazla da bir şey yapamadık. Öyle bir tanışma videosu gibi bir şey oldu. Bu videoda da gerçi daha fazla kendimizi geliştiremedik. En son oynadığımdan bu yana böyle hero'larım oldu. yedi tane hero'm oldu toplamda. NeCo BuBa ailemize yeni katılan arkadaşlarımız oldu. Yorumlar, çok güzel yorumlarımız oldu o videoda. iki yüz like bekliyordum ama şu an yüz seksen civarı falan. iki yüz olur yine olur. Sıkıntı değil, ben yine de. İkinci videoyu peşinden çektim. Yeni NeCo BuBa ailemize katılan yeni arkadaşlarımızı size kısaca tanıtacağım. T R Sniper arkadaşım, kardeşim hoş geldin kanalımıza. Ülvi altı Ç kardeşim sen de hoş geldin kanalımıza. Goat kardeşim sen de kanalımıza hoş geldin, sefalar getirdin. Ve Batuhan kardeşimle kanalımıza hoş geldin, sefalar getirdin Batuhan. Yani yeni kardeşlerimiz oldu, yine arkadaş isteklerimizi gönderdik. Yorumlarda arkadaş olmamızı isteyen çok oldu. Şöyle yapalım. Benim I D'm NeCo BuBa. Şu an zaten görüyorsunuz videoda. Yani NeCo BuBa olarak siz beni ekleyin arkadaşlar. Daha kolay olur bence. Ben de buradan eklediğim arkadaşları hem videoda göstereyim. sekizinci seviyeye getirdik Shelly'yi. Sağlık saldırı bu şekilde. Artış gösterdi ama Shelly'yi pek sevmedim ya. Diğer karakterleri de tek tek videosunu çekmeyi düşünüyorum bu arada. Şunu hızlıca yapayım da. Hangisini alsak acaba? Şu bir minyonlara benzettim. Severim de minyonları. Bir alalım bakalım. Darly geldi, Darly. Tankmış. Vallahi bayağı sağlam ödül dağıtıyor ya. Şunları hızlıca bir alayım ya. Kaldı böyle. Kulüpler açılmış. Bir kulübe gelmişiz ama Tomar geberten <laughs> neyse dursun bakalım. Şöyle bir şeyimiz vardı arkadaşlar, ben onu pek şey yapmamıştım. Şey yapmamıştım dedim kaldım ya. Bunları bir açalım mı hızlıca? Kutu açılımı gibi olsun mu?
O Süper Ender destansı geldi. Destansıyı açıyoruz. Bu ne ya? Neyse. Bin altınımızı aldık. Ender, Ender, Süper Ender geldi. Hadi bakalım Süper Ender açalım. yüz x altın. Aa. Süper Ender. Süper deyince daha mı şey oluyor? Neyse, yapacak bir şey yok. Hadi Ender, Ender, yine Ender, Ender, Ender var ya. Enderledik kaldık ya.
Back on the grind.
Yine Ender, yine Ender. Neyse, daha var. Kutu açılımımızı hızlıca yapıyoruz. Ender yaptım. Ender, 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 Süper Ender. Süper Ender. Oo, bir şeyler geldi yine. Kutu, aa, destansı geldi direkt kafadan. Destansı açıyoruz. Aa, mücevher geldi. on x elmas. Ya bir karakter ver arkadaş. Ben karakter seviyorum he. Daha oyunda yeniyiz. bin x altın geldi. Ender, Ender, Süper Ender. Yok ya. Şans yok. Gerçekten şans yok. Bo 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 alacağız. Ender, Süper Ender. Yine Süper Ender. Yine bir şey yok bence. <laughs> yüz x altın. Ender, Süper Ender. İyi, iyi. Haydi bakalım Süper Ender açıyoruz. Bu da olunca şu karaktere mi alacağım acaba ya? Ya bir oyunda acemi olmak da gerçekten kötü bir şeymiş. elli x altınımızı aldık. Ender, Ender. Destansı geldi. Hadi bakalım. Hadi destansı açalım. Evet, bu açılmış Berli'de. Ender, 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 Ender. Yine Ender, yine Ender. Evet, buraya kadar da arkadaşlar video için saklamıştım bunları.
I am guided by the spirits.
Bu ne diyor? Bunu alalım mı otuz altıya? Alalım ya. Almayalım mı? Alalım. Ama otuz var. Alamıyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Dediğim gibi yorumlarda oyunla alakalı güzel güzel bilgilendirici vesaire vesaire işte yorumları yazınız. Bu arada Aydın NeCo BuBa görüyorsunuz. Beni ekleyin. Birlikte bu şekilde denk geldikçe oynayalım. Videolarımda yeni gelen arkadaşlarımızı elimden geldiğince isim olarak göstermeye çalışacağım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. NeCo BuBa ailesi de katılın. Videolarımızı beğenin. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Sizleri seviyorum.